Kurban Bayramımızın e, yaz ayına da denk gelmesi münasebetiyle yazın biliyorsunuz haşerelerle ve sineklerle mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ederken e, bu sineklerin ve e, haşerelerin e, sayısının artması vatandaşın sağlığını ve rahatsız konforunu etkileyeceği için biz gereken tedbirleri şimdiden aldık. E, Valimizin belirlemiş olduğu ve belediyeler tarafından, özellikle ilçe belediyelerimiz tarafından kurban satış yerleri başta olmak üzere Kurban Bayramı öncesi e, gereken tedbirler arasında buradaki e, hayvanlarla ilgili olan alanlarda, satış yerlerinde sinekle ilgili mücadelemizi artırarak devam ediyoruz. Amacımız tamamen e, hijyenik ortamlarda vatandaşımızın rahat bir şekilde bayramı yaşamaları. Derdimiz, tasamız bu. Zaten dertlenmeyince bir e, işi, e, problemi ortadan kaldıramıyorsunuz. E, dolayısıyla bu sinekle ilgili mücadelede gördüğünüz gibi arkadaşlarımız hem çalışıyor hem bir yandan da hayvanların gelmesi münasebetiyle de sineklerde artışlar söz konusu olacağı hesaba katılaraktan e, çalışmalarımız e, başladı. İl genelinde bizim elli tane e, ekibimiz var. Bu elli ekip elli araçla görev yapmakta. E, yüz yirmi dört tane de personelimiz görev yapıyor. Tabii bizim gündüz ekiplerimizin yanında gece de e, devam eden çalışmalarımız olduğu için gece ekiplerimiz de var. Biz vatandaşlarımızla beraber onların yardımı ve desteğiyle çevreye olan duyarlılıkların neticesi batakları kurutup sinekleri, kara sinekleri ve haşereleri mücadelemizi sürdüreceğiz. Onlarla beraber, e, vatandaşlarımızla beraber bu işi kökten halledeceğiz. Öyle bir e, çalışmanın gayreti içerisindeyiz. Vatandaşlarımızdan da bu konuda destek bekliyoruz. E, ben hayırlı bayramları olmasını tekrar Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
E, gerek ilçelerimiz olsun, gerek büyükşehir olsun, e, böyle bir organizasyonun halkımızın mağdur olmaması açısından ve satışçı, satış yapan, kurban satışı yapan arkadaşlarımız açısından çok güzel e, düşünülmüş bir olay. E, bunu düşünen Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, e, ilçe belediye başkanlarımıza, emeği geçen Bütün arkadaşlara e, teşekkür ederiz. E, gerçekten e, böyle bir organizasyon çok iyi. Serdar Başkanımızla Allah razı olsun, ilaçlama ekibimizle beraber sahada bir çalışalım dedik. Serdar Başkanımızla sahaya indik. İlaçlama ekiplerimiz şu an, yani şu günden itibaren başlamış durumda. Gerek zabıta gerek ilaçlama ekibiyle beraber halkımızı mutlu etmek için e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin, e, ilçe belediye başkanlarım ve Sayın Valim bu konuda hassasiyetlerini ortaya koydular. Allah hepsinden razı olsun. E, ben şimdiden tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Satış, e, satış yapan e, arkadaşlar da ziyarette bulunduk. Onlara da Allah e, bol kazançlar nasip eylesin. Huzurlu bir bayram geçirmemiz dileğiyle hepinize teşekkür ederim.
Çok güzel bir organize. Buraya güzel bir yer tahsis etmişler. Onun için Fatma Başkanıma teşekkür ediyorum. Ve buraya e, amirlerimizle, meclis üyelerimizle burada takibatını yapıyorlar. İlaçlaması, günde iki üç defa ilaçlaması yapılıyor. Çok teşekkür ediyoruz. E, başarıların devamını diliyoruz inşallah.